Cümleten selamın aleyküm değerli güzel takipçilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biz neredeyiz? Şöyle görüyorsunuz doğallığı. O kadar güzel ki buranın e, şu andaki atmosferi anlatamam size. Şurada çobanlar koyun gidiyor. Onlar bu tarafa gelmeden şuradan akan suyu size bir göstereyim. Hayvanlar buradan suyunu içecek. Görüyorsunuz. Maşallah barekallah diyoruz. Normalde buralar tamamen kurumuştu. Geçen yıl takır takır böyle her yer kurumuştu. Kaplumbağalar falan susuzluktan hep ölüyordu. Bu sene Rabbim verdi mi taşa dökülür, kulu verdi mi başa kakılır denir. Aynen o hesap görüyorsunuz. Suyun sesine içim gitti. Ta oradan bu tarafa geldim su sesi geliyor diye. Bir de ellerimi yıkadım burada. Et doğradım. Çobanlar da koyun gidiyorlar. Böyle buradan görüyorsunuz karşıya gidiyor. Ağaçlar sulanıyor. Geri gidelim. Çobanlar bu tarafa gelmeden. Ama bıçağımla tahtamı nereye koydum ki? Bugün biz ağaç kesiyoruz can dostlar. Geçenlerde çok aşırı rüzgar estiği gün ağaçlarımız kırılmış rüzgardan dolayı. Ee, bir de bizim köyde böyle yabancı insanlar var. Böyle çadır kuruyorlar, iş güç görüyorlar. Hani onlar iş yapıyorlar ama herkesin böyle ağacını, çıdırgısını, her şeysini götürüp gidiyorlarmış. O yüzden e, zaten götüreceklerini götürmüşler. Kalanı da bize kalsın diye böyle. Bugün evimize yükleyip götürüyor. Nail eniştem geldi yardım. Allah razı olsun. Biz de hep beraber geldik. Ömer'im burada, Yükselim, annem derken mantara baktım, bulamadım yerlere. Suyu çektim videoya. <laughs> Hasan da bugün saat dörtte düğünü, o gidene kadar işimizi görelim dedik. Nasıl yağıyor su, oradan şırıldıyormuş. Ana. Öyle koyun bari bunda. Et doğradım arkadaşlar. Bugün burada hem iş göreceğiz hem de Yükselim o yanda var mı annem, aman diyeyim. Mangal yapacağız. Şöyle malzemelerimiz burada, piknik malzemelerimiz. Ben de gideyim çıdırgılardan çekeceğim. Şöyle etlerimizi doğradım.
Sen öyle çok mu bırak? Ya bir motorun üstüne atmış.
Niye?
Kırıklar. Ben doğar bir tane daha.
He ama dursun. Şöyle koyayım. O tarafta dursun. Şunlar hep biz çekiyor motora.
Ee götür burada durmaz ya. Değil mi? O zaman ondan alalım diyelim. Geldi çok aldım. sekiz on kişi var diye çok aldım.
Evet canlar, biz ağaç kesimini şöyle bitirdik. İkinci motorumuzu yükledik gördüğünüz gibi. Şimdi Ayaz gidiyor tavşanı.
Tavşan çeker tavşan.
<laughs>
Kesilir ya ne var onda?
Gidiyor. Ah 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 ana. Ay, Hasan bunlar bu kadar kalırmış biliyor musun?
Öyle kalır.
Büyümüyormuş. İyi işte. Ayşe'ninki de Ayaz'ınki de çok büyümüş diğer siyah olan. Ömer'im de burada uyuyor.
Tamam bunları yemeyi.
Eniştem de orada oturdu yazık yoruldu.
Değil mi?
Ayaz, Ayaz bunu yiyip gitme.
Annem de etler düzüyor.
Bu çok adamlara zararlıymış,
Öyle.
üç litre su yeter mi üç litre?
çocuklara da.
Neye?
Aşağısı yok oğlum bunun oğlana bu iş.
Ne zarar?
Nasıl yok la işte burada kocaman bidon var.
Üstüne de demliği var ya.
Bidonumuz var ya orada büyük bidonumuz.
Böyle yaptı ya tıkanır bura.
İçeri suyu koymuş bari.
Bura koyacak öbür demliği de.
Baba.
Tıkanmaz ki demlerken onun suyla yapacağız ya.
Oğlan da o daha değil mi?
Artıcı mıydı o?
Şey dolaba mı?
Diğer çocuk da üstüne çekecek.
Aynen.
Lan artıcının suyunu niye koydun lan? Onu içecek lan.
Şu şeyde var ya gazoz şişesinde onda var.
He, o
Ana bura gelmiş lan bu.
Onu kaybederik.
yayılıyor o.
<laughs> Senin canın yerim. Ana nasıl seviyorum ben böyle hayvanları. Allah'ım ya Rabbi. Burada dur. Düşme mi? Ayaz Kerim'le mantar arıyoruz. Ayaz beş tane buldu.
Ben şu an beş tane buldum.
Maşallah sen kısmetliymişsin.
Birini Yüksel kırdı.
He.
Ben de full kırdım.
Ben hiç bulamadım.
Üç tanesini de buldum.
Hı.
Bir tanesini de Yüksel koparttı size getirdi.
Maşallah sen. Sen biliyorsun maşallah Ayaz. Ben bulamadım. Ben mantar bulmayı pek severdim.
Çayır mantarı hepsi.
Geçen sene her yeri toplardık.
Hepsi de çayır mantarı.
Ha. Burası da çayır mantar da. Yalan. Bak hele eniştem bana kepçe yapıyor. Ben oradan bir daha buldum. Ara dur diyor. İlaç öyle mi yapılmış? Ben zaten bulamam. Stresliyim.
Yakın sen bulamam.
Söyle aşkım. Bulamam Ayaz yok. Bakıyorum bakıyorum.
Yok değil.
Yok.
Gelseydin benim üç tane buldum.
Ne bileyim ben sen hemen bulacağını.
Kandırdım.
Bilemedim oğlum. Evet canlar. Burada etlerimiz pişiyor.
Ben geçen iki avuç şapkalı mantar buldum da.
Etleri de bir soslamışsın ki böyle parmaklarınızı yersiniz yani öyle de yaparım.
Güzel olmuş arkadaşlar. Şu anda iki tane pişirdim bundan. Bu da üçüncü pişiyor.
İyi. Ay ben sucuk canım istiyor.
Ardından sucuk aldı şöyle. Sucuk pişireceğim.
Köyümüzün meşhur sucuğu can dostlar. Bunun e, lezzeti başka olur. Ali şimdi orada çay demliyor kuzucuğumda. Ay öyle işte Ömer de uyuyor. Yükseline mantara gittik bulamadık. Ana bak hele ne kadar bulmuşlar, ben hiç bulamadım ya.
Naristim dün bulmuşlar. Babamdan gittiğinde de.
Şunlar yeni buldular. Şunlar ama değişik bunların rengi.
Değil mi?
Bak hele, pembe. Bunlar organik can dostlar.
Onlar yanmış yanmış. Babam öyle diyor, yanmış onlar.
Bunlar herkes yiyor bizim burada. Böyle e, video çekince o sizi zehirler diye söyleyen oluyor bazen.
Bu has mantar arkadaşlar öyle sırada.
Elhamdülillah e, şey hani böyle bundan zehirlenen görmedik ama bu has mantar bilirik yani. Şu mesela satılanın aynısı görüyorsunuz. Şuna.
Satılandan iyi olur bunlar.
Satılanlar zaten şeyli. Ne diyorlar ona? Kültür mantarı mı? Sera mantarı mı? Öyle işte. <clears throat> <clears throat> Bu arada Hasan bugün e, bu iş bittikten sonra da düğüne gidecek.
Evet değerli dostlar, asker eğlencesi var bizim eski eleman bayramı.
Biz de oraya gideceğiz.
Oraya gideceğiz.
Evet.
Bugün ağaca yardım ettik. Ağacı götürdük. Bir de şimdi bir daha götüreceğiz işte. Hem de böyle piknik yapmış olacağız.
Aynen. O zaman ben de gidiyorum. Acıktım.
Hadi bakalım.
Size kolay gelsin.
Eyvallah.
Amca on bin liraya satarım.
Evet can dostlar, biz pikniği mikniği yaptık şöyle.
on bin liraya satarım.
Derviş de Instagram'ı kurdalıyor.
Çay, çay çok güzel gitti.
<laughs>
Vallahi en güzeli de çaydı.
Esahle sucukla <laughs> ikimiz bir bölecek ki ikimiz şey, sucuktan yedik, etten ne tatlı gitti.
Sucuk da güzeldi. <laughs> Allah Allah vallahi.
Sen uy.
Ömer bebek uykudan yine uyandı.
Bu da yine uyudu.
Et diyor. Ha, ne alam?
He, iyi oldu vallahi. Orada da inekler güdülüyor.
Bu da yine uyudu.
Ömer'i bir iyi uyuttum, iyi uyuttum.
He vallahi iyi yaptın.
Tavşanımız da yine uyudu.
Orada da inek güdüyorlar. Tam suluyorlar, güdüyorlar. Acayip güzel bir yer vallahi burası.
Ali çay dökün mü?
Abi şöyle yapayım mı?
Vallahi pikniğe geldin böyle yere geleceksin. Ne? Nasıl ya? Hem sakin hem temiz.
Şey sen mi ki demliğinden belki oraya koysak Nail içer.
Götürebilir miyik?
He su doldurun.
Bak şu an Mustafa, şu da Ercan abi.
<coughs>
Ben bittim.
Ha.
Öldüm, bittim.
Nereye gidiyorsun Ali?
Ali'gil'in komşusuymuş burada inek yayanlar. Bayağı uzak ama ta buraya getirmişler vallahi.
Ben de geliyorum ha.
Ta sizin oradan bizim buraya bak hele.
Evet. Hep burada yayıyorlar.
İyi vallahi. Ha. Ne oldu? Düşün.
Benim bu arada ellerimi görüyorsunuz değerli takipçilerimiz. Biraz ön, biraz sonra belki Cansu gösterir.
Ablam ağaç boyadı.
Ağaçları boyadık.
<laughs>
Belli olsun bizim olsun gibisinden.
Aynen. Bizim burada böyle olur.
Gel Ali, nereye gidiyorsun Ali?
Şimdi annem toparlanıyor.
He. Çayımız da burada kaynadı. Bir tatlı gitti ki.
Hasan Gil'in düğün telaşı var ondan.
Aynen.
Artık nasıl gidilir nasıl yapılır bilmiyoruz.
Nasıl?
Evet.
Buradan giderken mi?
Kim kiminle gidecek?
Bunlar nasıl gidecek ben de onlar düşünüyorum.
Motor bir daha gelecekmiş de. Ne?
Traktör öyle mi?
İnek mi halam onlar?
İyi o zaman bir daha gelecekse kıyısına köşesine koyarız.
Vallahi bilmiyorum öyle diyorlar.
He, sığmazsa oradaki ağaçlarımız da bir de onlar sizin o tarafa gidecek.
Hı?
İkisi birbirine girmez.
Birer bardak da babam gibi içerler de işte.
He.
Ben de içeceğim hala.
Ne edelim?
Ay kuzuma benim. Dur katalım da içiyorum.
Ben de çal.
Tamam sen de et.
Huylanım hala senden ben.
Ne?
Huylanım.
Ver bana.
Bana ondan doldu.
Tamam.
Özşen heybesi de nasıl sarkmış bale yazık. Şöyle videoda bir iyi çıkıyor ki bura ortam var ya acayip piş kapatasım gelmiyor videoyu.
Ha, çok güzel.
<laughs> Yeşillik süper. Anne Ömer bebek arabasına bindim de buralar biz toplayalım seni bunu tut da.
Hadi.
Tamam bu da et yiyor.
Açtırım.
Anam.
Kaş getir oğlum.
Ne oğlum?
İngiliz köpeğe geliyor.
Şu baban gözünle getir he.
Ben alırım onlar dursun.
Şey getir.
Ha bak.
Can dostlar mantar bulduk. Aa dermiş bir daha. Hinci bağıracak burada gelin görünce.
Ay Cansu bak bak işte gel Cansu.
Arkadaşlar mantar buldum.
Çekin diyordunuz takipçilerimiz, çekelim dedik. Cansu çek diyorum. Cansu çok sevindi.
Ben hiç bulmadım ya bu sene, pek sıdalıydım.
Bak bak Cansu, Cansu bak. Bak görüyor musun?
Görüyorsunuz arkadaşlar böyle toprağa eş yok.
Bak bıçağımız da yok.
Bıçak da yok. Ne edecek?
Aman Cansu bura bak hele şey yapmıştı böyle o, o yüzden kazık kazık kazmışlar.
Yuvası ne ora? Ana dermuş dermuş. <laughs> Hinci bak. Nasıl iştahlı gülüyorsun ya.
Cansu hiç bulamıyorum diye çok şey yapıyordu. Bak hele maşallah Cansu nasıl ya?
Ana ana. Arkadaşlar ben hiç böyle mantar bulmadım <laughs> hayatımda. Tüh, bıçağı getirmedik de.
Nail ay Nail görse.
Nail'in işte videomu izle kardeş.
<laughs> He.
Burayı almışlar bak hele.
Onu almışlar ha aynen.
Vallahi bulduk.
Anam Cansu ama işte burayı o yüzden kazık kazık kazmışlar ablam.
Ah ana. Arkadaşlar görüyorsunuz burayı ne etmişler?
He.
Topraklarını hep kaldırmışlar. Ben dedim ki burayı da ben kaldıracağım.
Burayı koşu kalmış.
Her yeri kaldırdım.
He.
Herkes kendi kısmetini yerdiler ya vallahi.
He vallahi bir, bir pişirim buldum Cansu maşallah.
Bak hele.
He bak.
Ah bizim bıçağımız da hazır. <laughs> Göz değdim bıçağına. Bir dam var abla orada.
Bak. Var var.
Ya. Toprağın koku kız herhal.
Demek ki.
Nasıl deşele yok ya ana, bir, bir keyifli ki anlatamam size.
Ee, on, takipçilerimiz de çok mutlu oluyor zaten. Biz de aynı heyecanı yaşıyoruz yani.
Biz bayınacaktık ablamdan. Her tarafı açtık bulduk.
Hani çok yediğimizden değil yani şey böyle çok güzel oluyor has mantar.
Hiç de yumuk kılıklı da.
Bunlar değil takipçilerimiz.
Allah'ım.
Bak.
Bak hele kurban oldum Rabbim nasıl da vermişsin ya.
He bak hele.
Ta boğazım kurudu heyecanımdan.
Bak iyi ki de gelmişsin böyle sen bu ağaca.
<laughs> Hey kız abla vallahi.
Hiç toplamadım toplamadım diyordu Cansu.
Senden iyi ki geldim çünkü ben bulamazdım burayı.
He dedim ya bura oyma diye bak.
Görüyorsunuz. Bu e, bak bebek var burada da.
Hı hı evet.
Ana keşke sen almasaydım. Neyse.
Bak bak.
Ah ah ah. Ah spay kırdım.
Yavaş şey bıçağını Cansu. Burada yok kardeş şunları kazan.
Ana o kadar keyifli bir şey ki vallahi bak.
Ay bu da nasıl büyümüş ya.
Para verseler bu kadar sevinmem herhalde.
Onlar kokuyor herhalde.
Dermiş orada var biliyor musun?
Var mı?
Yok mu ki?
Bizi şey çektirecekti onlar. Bakın.
Ağaçlı.
Ee.
Geliyor geliyor.
Mantar belli bulduk mantar.
Durun ben ömrümde ilk defa böyle çok mantar buldum. Bak hele burada da var.
Var mı?
Aldım yine. Bir tane varsa onun işi de oluyor bak.
Hı hı.
Buradan almışlar ama önceden.
Aa, işte bak Cansu.
Ana kız bunları arasak bulamazdık. Nasıl da altına gitmiş ya hep.
Hı hı. Çayır işte şey has mantar bunlar.
Buraların üstünü örtmüşler ya abla, bilmişler işte burada olduğunu.
Hı hı. He he işte.
Bu videomuzu izleyen ve buraları örten abimiz ablamız her kimse biz belleğinizi bulduk.
Hep herkes geliyor buraya zaten.
Öyle mi?
Bak bak Cansu.
Tamam o zaman. Ah ah.
Böyle işte kazılmayınca gözükmüyor.
Ana! <laughs>
<laughs>
Hiç bayınacak bir zurda da derman diyor boyuna.
İşte böyle mantarlar.
Ana ben hiç böyle bulmadıydım abla.
İşte yani şey, çok durunca da kurtlanıyor değerli takipçilerimiz. O yüzden böyle kazıyoruz.
Değil mi? <laughs> Bunlar kurtlandı mı atacaksın çöpe, bir işe yaramıyor o zaman.
He.
Şöyle biz bıçak getirmedik, elimizden bakıyor. Ah bir daha bak.
Ama.
Hasangil aradı arkadaşlar, geri kapattık.
Bakın öyle değerli takipçilerim.
Baba. <laughs> Yumurtalar da var bak hele yavruları.
Ben buldum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Ana. Ana.
Bir pişirim mantar bulduk yine.
<laughs> Bir pişirimden ne fazla bak hele oraya. Maşallah kurban oldum Allah'ım, nasıl birdim veriyor kız.
He.
Vallahi bir acılıydım ki buradan bulmadan gideceğim diye. Ah, amanın amanın. <laughs> Hep videoda da şahit oluyor bunlara.
Ay Cansu. Videoyu keserek bari paylaş ablacığım.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim abla.
Hadi gidelim diyor, daha elimizde yerde.
Hey hadi.
Neyse can dostlar, mantarlarımızı toplayalım. Gidelim. Evet can dostlar, biz geldik şöyle. Elimiz ayağımız battı derken şöyle. Bunlar bizimkiler, ablamınkini de evine koyduk. Ee, ablamın videosunu izlerseniz eğer ona da çektik. Görüyorsunuz. Vallahi yorulduk ama değdi. İşimiz bitti elhamdülillah. Güzel oldu. Şimdi Ömer'imi uyutacağım. Hiç uyumadı. Ha uyudu gündüz ama az uyudu. Aman burayı sürgülememişler Ömer. Yüksel'im de babasıyla düğüne gitmiş. O kadar içime dert oldu ki. Hasan eve mi koydu ki Yüksel'imi? Ne oldu ki diye. Kendi kendimi yedim öyle diyeyim size. O da götürmüş yazık sağ olsun. Akşam biz de gideceğiz Bayram kardeşimin asker eğlencesine. İşi de gördük. Aşı da derken öyle işte can dostlar. Şimdi Ömer'imi yatıracağım inşallah. Ömer'im kucağımda. Kuzum benim bugün yandı. Evet sevgili can dostlarım, biz piknikten geldik. Güzel bir gün geçirdik. Elhamdülillah Rabbim e, en kötü günümüz böyle eylesin. Gerçekten güzel bir gün yedik, içtik, işimizi de gördük, ağacımızı da getirdik. E, derman ablamı ağaçta topladık, mantar da topladık. Videonun içinde zaten gördünüz. E, yani bu videom da bence çok güzel oldu. Hani bana göre, bilmem izleyen izleyicileri nasıl düşünüyor, neler düşünüyor. Bazen kendi kendime şöyle oturuyorum, hani yorumlara falan bakıyorum. E, hepsine de dönüş yapamıyorum maalesef. Yoğunluktan, işten, çocuklardan inanın ki beş altı gündür e, hiç evleri bile temizleyemedim. Ağaca gittik, ağaçtan geldik, Aksaray'a gittim, Aksaray'dan geldim, tekrar gittim derken hiç inanın ki oturmaya vaktim yoktu. E, öyle yani. Müsait değildim can dostlar. Evleri de toplayamadım, temizleyemedim derken inşallah yarına bir mıntıka temizliği yapacağım. Kayınvalidem de geliyor herhalde. Şöyle bakayım. O da çocukları götürmüştü. Merhaba.
Geldiniz mi?
Böyle dolaşalım. Şu an çekicimizi alırlar Cansu.
Hani? Aman onlar topladım da bir halıyla o kaldı. Oraları süpürdüm. Ağaçlarımız neydim kırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Anacı da burada. Anacı şöyle alırlar.
Onlarımız duruyor malzemelerimiz. He. Şöyle görüyorsunuz.
He? Ben yine geliyorum, görmedim.
Ne diyor?
Ben kapıyı açık koymuşlar.
Aa, Seyran girdiydi en son.
Ama seyran girmişsin.
Lavaboya gireceğim diyordu. Öyle işte can dostlar. Ağaç işi de bitti. Onlar bir eve çekilecek ama e, kameranın ön yüzünü çevirsem de size kendimi göstersem gözlerim neydim? Uyku moduna geçti. Yorulduk inanın ki. E, öyle işte can dostlar. Buradan gitmeden önce ne diyordum ben? Ben böyle videomu atıyorum, yorumlara da bakıyorum. Geri bazen dönüş yapamıyorum, bazen yapabiliyorum ama e, aklıma da şöyle gelir. Acaba izleyicilerim videolarımı beğenmiyor mu? Yoksa sevmiyorlar mı diye öyle bir düşünceye kapıldığım an vallahi karşıma bir hani böyle şey çıkıyor. Kimdi? E, e, Hasan'ın teyzesi Elmas teyzemiz var, Elmas halamız. Onunla sohbet ettik gündüz biraz. O diyor ki nerede diyor, vallahi yurt dışından dedi, yalan olmasın arkadaşlarım var dedi, ya da uçakta karşılaşmış. Tam da şey yapamıyorum ama sizin orada sizin memlekette şey e, Cansu var, çok seviyor onu, çok candan çok iyi diye hani böyle e, yorumlamışlar. Ben inanın ki bir ayrı gurur duydum. Ee, yani öyle. Ben kendimden eminim zaten, hani yaptığım işten de, çocuklarıma bakmamdan da, iyiliğimden de kurban oldum Allah'ım herkesin e, vicdanına merhamet nasip eylesin. Bir insanın vicdanı merhametliyse ondan korkman gerçekten. Ben kendi merhametime de, insanlara olan sevgime, saygıma da sonsuz güveniyorum. E, ama böyle etraftan da övgü mü desem yoksa böyle e, hakkında güzel yorumlar mı desem alınca da insana bir ayrı gurur, gurur, mutluluk geliyor. E, öyle diyeyim sizlere. Öyle de etrafımdan duyduğum zaman bir ayrı mutlu oluyorum. Bir de kimdi? Ha, bir de Gamze arkadaşım var. Canım benim, eğer videomu izliyorsa çok öpüyorum onu da. O da söylemişti, bizim köyden seni izliyorlar, yurt dışından e, tanıdıklarımız falan hep sana söylüyorlar, senin ismini söylüyorlar, anıyorlar diye söyledi. İnanın ki o zaman da çok mutlu oldum. Gerçekten iyi ki varsınız. Ee, biz bu videoları çekiyoruz ama sizin yorumlarınızla, güzel e, cümlelerinizle, güzel hitaplarınızla inanın ki bir ayrı gurur, mutluluk duyuyor. Hepimiz aynıyız. Tek ben değilim. Öyle diyeyim sizlere. Yarın daha çok hani e, ne kadar mutluyum onu da tekrardan söyleyeyim. Yarın da benim arkadaşım gelecek arkadaşlar. Bugün gelecekti aslında, müsait olamadığımı söyledim. Görüyorsunuz. Hem de e, misafir falan gelecek dedim.
Öyle. Yarın inşallah Allah nasip ederse bize gelecek. O kadar mutluyum ki gerçekten en sevdiğim arkadaşım diyebilirim size. Ee, böyle gözünün içine bakınca hani bir insan sizin derdinizi de anlar, neşenizi de, ne için üzüldüğünüzü bile anlayabilecek birisi. Yani herkese karşı değil, ben ona karşı öyleyim, o da bana karşı öyle. Gözünün içine bakınca ben mutluluğunu da anlardım, üzüntüsünü de anlardım hemen onun. O da ben, bana aynı şekildeydi. Ee, ama evlendikten sonra illaki araya bir soğukluk giriyor. İşte bize buraya gelmek istiyor, çe-, çok çekingen, gelmek istiyor ama çekiniyordu falan derken öyle işte can dostlar, lafı da uzatmayayım. Bu aslında bir kapanış videosuydu ama böyle sizlere içimi dökmek istedim. Arkadaşımın geleceğini duyunca da bir ayrı mutlu oldum yani. Hiç yorgunluk falan inanın kalmadı vücudumda. Ee, unuttum yorgunluğu falan. Valla sevdiğimiz insanlar, bizi seven insanlar iyi ki var. Hepinizden tekrardan Allah razı olsun canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarımda, e, görüşmek dileğiyle.